Face'e bakacağım ya. Ne oluyor lan? Aha ben işte bu üst kat amına koyayım
Ne oluyor lan?
<laughs>
aşağı inerken.
<chuckles>
Yakında olacak böyle.
5 dakika sonra gerçekleşecek olay.
Birazdan benim yaşayacağım bir şey amına koyayım.
Ananı <laughs> Abi ben neredeyim?
<chuckles> Abla bir abonelik verir misin? <chuckles>
Selamünaleyküm.
Abonelik alabilir miyim?
<laughs> Abi hangi kanal?
<chuckles> Anneme selam yollayabilir miyim?
<laughs> Buradan Bursaspor'a destek olmak için.
Onun nereye?
<laughs> O ne lan?
Bir anda kayboldu.
Ananı O ne?
<laughs> Abi
Ananı.
<laughs>
Hüseyin düştü.
Hüseyin, bunu yaşama şansımız kaç?
%99.
Ananın.
Ay.
Ananı.
Ne oldu lan?
<laughs> Oha.
Lan ne yaptı ama?
O ne?
Boğa vs araba.
Oyuncak araba zannettim ha.
Boğa kazandı. Aa.
Aa.
Ananın ki.
Oğlum bura ora değil.
Abo.
Lan görmüyor musun ya? Hani yolu vermesi lazım da bu veremiyor ki.
Bir ambulans çağır.
<chuckles> Veremiyor ki.
<laughs> Bu da duramıyor ki onu.
<laughs>
<chuckles>
O da duramayacağını bilmesi lazım onun da yani.
Ay benim götüm acıdı.
Bu çok kötü oluyor ya. Göt kemiği kırılıyor.
Bilmem, hiç ona bilmedim.
<chuckles>
Ne ananı?
Telefon gitti.
Ne oldu lan?
Aşağı at lan aşağı.
Tüh, $1000 gitti şimdi.
Aşağı.
Hey.
<chuckles> Tüh ya.
Aha.
<chuckles>
Bunu çekin de kamerası şey.
Ananı.
Ay.
Bak kafasına gelecek bir de.
Takla.
Kafasına gelse ne gülür.
Takla.
O ne la?
<laughs>
Ne oldu? Uyuya mı kaldı o? Ananı sikeyim.
Ay. Bir de sınıfın ortasında.
Yandırma servisi.
Şundan alalım.
Ya.
<laughs> Geri zekalı.
Buna hamsterlar koyuyorlar.
Oğlum. <laughs>
<chuckles> Oo.
<chuckles> Benim eğlence zekam amına koyayım.
<chuckles>
Aklıma Sefa abinin attığı video geldi.
Ankara.
<chuckles>
Abi gidiyor.
Ay, amca gidiyorsun amca amca.
Abi gidiyor.
Bunu teslimat. Koş.
Tut onu tut.
La gitsene. Mal.
Abi.
Hayır hayır yapma onu.
Hacı.
Aa.
Ya zengin.
Hayır hayır.
Nasıl? <chuckles> Yurt dışı.
Of.
Abi şunu niye
Çin malı.
İşte.
yaparsın ya?
Kim veriyor bunlara parayı?
Ya ben daha bu kutu kolayı alamıyorum.
<laughs> Ulan Ferhat.
Ana.
Ana Vex.
Oğlum çok korktum lan az önce.
Bu Vex'ten daha büyük lan.
Siyah bebek.
<laughs> Siyah Max.
Sabah sabah aynaya bakınca benim sağlık amına.
Ya siz ne
Ana.
Anam.
aptalsınız amına koyayım ya.
Sümeyye ekibi.
Ne oldu?
<laughs> Türkiye diyor.
Ay kötü şeyler olacak galiba.
Aman. Tüh.
Ne olmadı.
Hop.
Hey.
Oğlum yumuşak şey var altta, bir şey olmaz.
Git git biraz daha git.
Ay bu kötü ya. Bu biraz kötü olacak gibi. Abi götüne girecek sanki o.
Abi çıkma daha
Abi.
Abi gidiyor.
fazla.
Abi
Abi.
Anayı. Lan tavan çökecek.
Abi oradan tutunma. Abi tavandan tutunma. Siktir et, boş ver.
Tuttu bırak bırak.
Bırakmıyor da.
Tuttu la bırak. <laughs>
<chuckles>
Ha kadın mıymış lan o? Ha kadınmış o.
Aa.
Ananı sik.
Herkes abi dedi.
İlk günüm.
Lamba da hiç yaptırmıyor.
Bu kurgu bence. Bence bu kurgu.
Ne oldu ki orada?
Bence de.
Baksana tipe.
Bu kurgu ya. Bak adamın tepkiye bak.
Kadınınkine bak.
Kadın umurunda değil.
Acayip kurgu ya bence bu.
Kaç.
<chuckles>
Hii, lan lan köpek arada kaldı.
Hayır hayır hayır.
Gidin lan. Gidin lan.
Git. <laughs> Tekme atıyor değil mi?
Bak bak.
<chuckles>
Hadi 1, 2, 3.
Koş.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Ya bu kesin benim zekam.
Ah be abi. <laughs>
Allah adam üzüldü.
Okay, so whatever this is, looks like some
Ne çıkacak oradan?
Oğlum kabarmış tavan.
drywall that they put it
Hii!
Ananı.
Onu. Ne düştü lan o?
Ah, ananı
Abi
came down.
sikeyim.
kat daha varmış amına koyayım.
Oğlum bu ben Türkiye'de
Pamuk şeker mi?
Pamuk şeker.
böyle bir şey yaşandığını görmedim hiç. Var mı böyle bir şey ya?
<chuckles>
Ya ben de görmedim.
Yani onlar herhalde araya pamuk falan koyuyor. O yer ne var?
Aa, orospu çocuğuna bak.
Bir de bak masum masum duruyor.
Yastık yiyor. Vex'i var ya bak salalım biz gece mesela uyuduğumuzda aynısı olur ha.
<laughs> Ama tuş yeri.
Ertesi gün. Tipe bak, salça reklamı geldi aklıma.
Ha. Canım şey.
Senin üst komşu harbiden ya. Bu hiç komik değil bir şey değil mi? TR'de olsa bu çocuğun amına koymuşlardı.
Niye?
<laughs>
Vallahi tek bayağı.
<laughs> Bak ebeveyn video çekip gülüyor lan.
Tek yumruk.
Sen götün yerse yap bakayım şunu bir TR'de.
Günah bir kere.
Adamı çıktığın yere geri sokarlar.
<laughs>
<laughs>
O ne lan?
Fare hamster mı o, fare mi?
Gazete çalmış.
Anasını sikim, mal bir de çıkamıyor.
Gerizekalı.
Ay kuyruğu ne kadar çirkin ya.
Takla attı.
Ben hiç sevmiyorum bu farelerin. Bak tipe bak. Kesin pati atacak.
Onu keseceksin böyle yiyeceksin.
Bak şimdi toynağını koyacak şimdi ekrana.
Kedilere zam.
Bak <laughs> orospu çocuğu.
Ha.
Vex de yapıyor böyle.
<chuckles>
Oğlum, ayağa kalkacak kesin, bu da altına sıçacak.
Selamünaleyküm. Oo.
Ananı. <chuckles>
Bak.
Ben bunu bu arada gerçek şey zannettim.
Heykel sandım.
Çok benziyor.
Poşet giymiş amına koyayım.
<laughs>
<chuckles> Çöp poşeti.
Ne yapıyorsun ya?
Bak orospu çocuğuna bak ya.
Ya ben böyle vallahi kedileri sevmiyorum.
Girecek.
Hemen hayvanseverler.
Senin kediye de benziyor ya. Bak bak.
Tek.
Bak orospu çocuğuna bak.
Bir tane yumruğu.
<laughs> Böyle "Vaa!" diye yapıştıracaksın değil mi duvara?
Işınlanmayı bulmuş.
Ya aynısı bak gene böyle çocuk.
Haley, just get a towel. No, that is not a solution.
Annesi diyor yapacağın işi. Çevirisini yap.
Allah, köpekler birbirine girdi.
Oo kopmuş.
Hadi hep beraber.
Düşüyor mu la?
Oy.
Ay bu çok korkutucu ya.
Düşmesin ya. Ben bilemem.
Oğlum birinin bir şeyi fırladı harbiden, ben onu gördüm de.
Ben göremedim.
Çanta herhalde.
Bak şimdi. Bak gördün mü, fırladı.
Aa.
Aşağı düştü bir şey.
Şişe atmışım.
<laughs> Protez ayağa çıkmış amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Hayır ya.
<laughs> Ananı avradını.
Oğlum bu yana ayak olmuş.
Ay kusacak şimdi hayvan.
Oo mis yara gitsin.
<laughs>
Hey Mika, what did you do? What's that? Eggs. Hey, What did you do to the eggs?
Yumurta. Neden yumurtalara bunu yaptın?
Oh, they're hatching.
Bir koli yumurta ne kadar biliyor musun?
35 lira.
Abi baksana ebeveynlere ya, ebeveynlere.
Pardon.
Good boy.
Bana koyayım, ben yumurtaları düşürmeyeyim de annem beni mutfağa sokmadı 5 sene.
She got you.
Put gibi düştü.
Yemek de vermedi.
Yazık lan.
Kıyamam la. Garibanım. Garibanın yüzü gülür mü?
Garip.
Bak amına koyayım, o ne ya?
Ya bak çok pahalı bunlar.
Bak. Oğlum pahalı.
Kendini beyaz yapmaya çalışıyor.
Pahalı da bunu <laughs> abi. Oğlum kendi beyaz yapmaya deyince aklıma şey geldi. Geçen annem bir şey dedi. Benim kuzenlerim falan hepsinin gözü kahverengi. Abimin de kahverengi. Bir tek annemin ve teyzemin gözü. Daha doğrusu şöyle, anne tarafı full renkli gözlü. Ama hiçbir kuzenim veya işte kuzenimin çocuğuna kadar hiçbirinin gözleri renkli değil. Ben de küçükken oturup ağlamışım neden herkesin gözü kahverengi benimki mavi diye. Bunu üzülmüşüm amına koyayım ya. Kendimi dışlanmış hissetmişim bu konuda. Gerçekten kendimi dışlanmış hissetmişim ya. <laughs> Beni ikna etmeye çalışmışlar amına koyayım iyi bir şey olduğunu. Ağlamışım bayağı.
Abla.
<laughs> Aynen, ananı sikeyim, kör oluyorum değil mi?
İyi ki olmamış.
Bak. Bak. Ya bebeler niye böyle ya?
Versene işte çocuğun ağzına, ne uğraş. La oğul.
Nimet lan o nimet, çarpılacağınız.
Hep bu gavurun bebeleri.
<laughs>
Ana. Bak şeref.
Aa,
Bak ipneye bak.
Küçük böyle yaptığı şeye bak ya.
Yola gelecek yolda bir araba çarpsa.
Oha.
Osman sesi mi?
An.
Ben korktum ama.
Aa.
Aa,
<laughs> Hayır.
Oo.
Yanlış yol.
Abi gerçekten yemek yerken ben
abi ben de tam kek atmıştım ağzıma ya.
bıktım ya. Bıktım ya. Abla iki oluyor ya.
İşkembe işkembe ne güzel.
Bu ne la?
Kar yani.
Kıyamet lan.
Nasıl bir fırtına? Biri pastaya düşecek.
He, iki çocuğa o kadar mı pasta?
Ne oluyor la?
Ne oldu la? Ananın amı.
Niye ağlıyorsunuz? Bir şey yok.
Orospu.
Bunu da bebe yaptı dede.
<chuckles> Bizim öğrenci evi.
Harbi uğrayayım ya. Allah aşkına çocuk yapsın bunu ne olur.
Sıçmış amına.
Ay harbi mi?
Hayır ya, öyle bir şey değildir o.
Gerizekalı.
Bence de yani o kadar nasıl sıçacak?
Pasta falandır ya. O öyle bir sıçma şekli yok amına koyayım.
Bağırsağını bırakması lazım.
Ay kusacağım, midem bulandı ya.
Yo çikolata o. Bir şey de.
<laughs> Avutma şekli. Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.